Evet arkadaşlar, Ford C-Max 2013 model sunroof perdesinin kodlamasını anlatacağım. Herkesin başına gelen büyük bir sıkıntı. Otomatik olarak geri geliyor, kapanmıyor. Bu işlemi yapmadan önce tamamen açıyoruz arkadaşlar. Açıkken kontağı kapatıyoruz. 3-5 saniye bekledikten sonra fren pedalına basılı tutuyoruz. Açma tuşuna da basılı tutuyoruz. Sonuna kadar basıyorsunuz. Ondan sonra kontağı açıyorsunuz. Açıldıktan 200 saniye sonra elinizi düğmeden çekeceksiniz. Evet. Bu kadar. Kapatalım. Bu şekildeyken de düzelmediyse eğer tekrar açıyorsunuz. Kontağı kapatıyorsunuz. Anahtarın soketini çıkartıyorsunuz ve motorun soketini çıkartıyorsunuz. Şöyle. Böyle kendi bir 15-20 saniye bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet. 15-20 saniye bekledikten sonra motorun ve düğmenin fişini takıyoruz. Taktıktan sonra tekrar açma tuşuna basıp fren pedalına basıp kontağı açıyorsunuz. 2 saniye, evet. Şimdi tekrar deneyelim. Olay bu arkadaşlar. Bazen bayağı bir inat ediyor kapanmamak için, kodlanmaması için. En güzeli motorun oradaki beynin soketini sökmek ve anahtarın soketini söküp de kodlama işlemini yapmak arkadaşlar. Buradaki ayrıntı çok önemli. Yardımcı olduysam ne mutlu bize.